Amigurumi fanları merhabalar. Bugün sizlerle birlikte fare öreceğiz arkadaşlar. Ben kedime oyuncak olarak ördüm. Fareyi çok severek de oynuyor. Gerekli malzemelerimiz: ana renk olarak burada pembeyi kullanmıştım. Şimdi öreceğim farede ise krem rengini kullanacağım. Bir çift göze ihtiyacımız var. Ee, İlla hazır tak, göz takmak zorunda değilsiniz. Burayı siyah iple işleyebilirsiniz de. altı milimlik veya beş de olur. Küçük bir boy gözlere ihtiyacımız var. E, kuyruğuyla ayaklarını, kulaklarının içine de bir ton farklı renk kullandım ben. Bunu da e, bu sefer yeşil olarak kullanacağım. Tığ olarak ise ipim benim kalın arkadaşlar, koton ipim. O yüzden beş numara kullanacağım. İpiniz ince ise üç numara kullanın. E, ipiniz ince ise zaten farenizin boyutu da küçük olacaktır. İçini doldurmak için de bir miktar elyafa ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Haydi başlayalım. Faremizin yapımına burnundan başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka yaparak başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet sık iğnemi yaptım ve halkamı kapatıyorum. İlk sıramı tamamladım arkadaşlar. İkinci sırada bir, iki tane tek ördüm. Şimdi çift örüyorum. Aynı deliğe iki adet, bir oldu. Bir tane daha çift örüyorum. İki tane çift ördüm arkadaşlar. iki tek, iki çift, iki tane tek daha örüp bir, iki. İkinci sıramı da tamamlıyorum. İlmek sayımız burada sekiz oluyor. Üçüncü sıradayız. bir, iki, üç adet tek ördüm. Şimdi çift örüyorum. bir, iki adet tekrar çiftimi yaptım. Kalan üç tane ilmeğimi de tek örüp bir, iki, üç sıramı tamamladım arkadaşlar. üç tek, iki çift, üç tek. Yani ilmek sayımız burada üçüncü sırada on oluyor. dördüncü sıradayız. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlmek sayımız on arkadaşlar dördüncü sırada. Beşinci sırada bir, iki, üç, dört adet tek, bir, bir çift, bir tane daha çift, bir, iki, dört adet tek, iki adet çift, dört adet tek örüyoruz. İlmek sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. Sıramı tamamladım. İlmek sayım on iki. Altıncı sıradayız. bir, iki tek, bir çift. iki tek, bir çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İlmek sayımız on altı. Yedinci sırada tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz. Arttırma, eksiltme yok. İlmek sayımız on altı. Sekizinci sıradayız. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift yapıyorum. üç tek, bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayım yirmi. dokuzuncu ve onuncu sıralarımızda arttırma eksiltme yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimizi tek tek örüyoruz.
İki sıra arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. İlmek sayımız yirmi. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Şimdi gözlerini takıyoruz. Ben yerlerini ayarladım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıraya ilk önce bir tanesini takıyorum. Bakın şöyle ayarladım onun da tam orta noktasından ayarladım. Üst kısımlarında kalacak şekilde. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş, beş tane boşluk bırakıp altıncı deliğe diğer gözümü taktım arkadaşlar. Şöyle yakında göstereyim. on birinci sıradayız. bir, iki, üç tane tek ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. üç tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İlmek sayımız on iki olacak. Pardon, on altı olacak arkadaşlar. on ikinci sıradayız. bir, iki, üç tek, bir çift. üç tek bir çift yaparak ilmek sayısını yirmiye çıkartıyoruz tekrar. on üçüncü sırada bir, iki, üç, dört adet tek, bir tane çift yapıyorum. dört tek bir çift yaparak ilmek sayımızı yirmi dörde çıkartıyoruz. on dördüncü sıradayız. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift yapıyorum. üç tek bir çift yaparak sıramı tamamlıyorum. İlmek sayımız otuz. on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Yani toplamda yedi sıra arkadaşlar. Artırma eksiltme yapmadan örüyoruz. İlmek sayımız otuz. yirmi ikinci sırada arkadaşlar bir, iki, üç tane tek ördüm. Bir tane kesme yapıyorum. üç tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. İlmek sayımız yirmi dört. Sıramı tamamladıktan sonra arkadaşlar şimdi kafa bölümüne biraz elyaf doldurmamız gerekiyor. Çünkü bu kısım daraldığında kafa bölümünü doldurmanız zorlanacak. Doldururken zorlanacaksınız. O yüzden şimdi biraz elyafla dolduralım. yirmi üçüncü sırada bir, iki tek, bir kes yapıyorum. iki tek bir kes yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Bakın sadece kafasını doldurdum arkadaşlar. Gövdesini doldurmadım, örerken zor olmasın diye. yirmi üçüncü sırada ilmek sayımız on sekiz arkadaşlar. yirmi dördüncü sıraya geçiyorum. Bir tek bir kes yapıyorum yirmi dördüncü sırada da. İlmek sayımı on ikiye düşürüyorum. Bir tek bir kes. Sıramızı tamamladıktan sonra arkadaşlar gövdemizin içini de elyafla dolduruyoruz. Sıkı bir şekilde dolduralım. Benim elimde şöyle küçük bir zil var arkadaşlar. Bunu gövdenin içine atıyorum. Kedimiz oynarken biraz ses çıkartsın diye. İçini doldurdum arkadaşlar. Şimdi kuyruğa geçiyoruz. Ben kuyruğunu farklı renkle örmüştüm. Bir ton koyu pembeyle. Şimdi bunun kuyruğunu yeşille öreceğim. Onun için e, kuyruğunu örerken arkadaşlar gövdesini ördüğüm ipten e, birazcık daha ince iple örüyorum. Ki e, kuyruk kaba olmasın. Biraz farelerin kuyruğu ince olduğu için ince ip kullanıyorum. Şimdi burada son sıramızda kuyruğa geçiyoruz. Kesme işlemi yapıyorum. Şöyle ilmeğimi aldım. Renk geçişi yaptığım için yeşille tamamlıyorum. Tekrar kesme yapıyorum. Bu son sırada arkadaşlar kuyruktan önceki tüm ilmeklerimizi kesme yapıyoruz. Tekrar kesiyorum. Tabii tığımı da incelttim. İpimi incelttiğim için arkadaşlar üç numara tığa geçiş yaptım. İlmek sayısını altıya düşürüyorum bu şekilde. Tüm ilmekleri kestiğim için. Sonuncuyu da keselim. Şimdi bu ipleri birbirine bağlayalım ve keselim.
İçine ittiriyorum. Şimdi bundan sonra hiç arttırma eksiltme yapmadan arkadaşlar altı ilmeğimizi tek tek örüyoruz. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı sıra örmüşüm ben arkadaşlar. Kuyruğunu tamamladım arkadaşlar. Bu kadar yeter bence. Şimdi kulaklarını yapalım. Yeşille sihirli halka yaparak başlıyorum. Halkamın içine altı adet bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yapıp kapatıyorum. Şimdi karşı tarafa şöyle geçerek ikinci sıraya başlıyorum. İlmeğimi aldım, yarım bıraktım. Ten rengime geçiyorum. Krem rengi. Onunla tamamladım. bir, iki tek, bir çift. bir, iki tek, bir çift.
Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. altı ile başladık. İlmek sayısını krem rengiyle sekize çıkarttık. iki tek bir çift, iki tek bir çift yaparak. Şimdi ipimi birazcık uzun kesiyorum. Krem rengiyle dikeceğim için onu biraz uzun kesiyorum. Diğerlerini ise şöyle kesiyorum. Ve kulağımızı bitiriyoruz. Bir tane daha aynısından örelim. Bu bunları arkadaşlar şöyle kısacık kesip bitirelim. Bu kısımdan dikeceğiz. Şimdi ayaklarını örelim. Yeşil ipi kullanıyorum tekrar. Sihirli halka yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yaptım. Kapatıyorum. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sıramda ilmek sayısını arttırmıyorum. Tüm ilmeklerimin üstüne tek tek örerek yine altı tane ilmeğimiz var. iki, üç, dört, beş, altı. İlk ilmeğime ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde bir zincir çekip bitiriyorum. Ayaklarımız bu kadar arkadaşlar. İki sıradan oluşuyor. altı ilmekle başlıyoruz. altı ilmekle devam edip bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört adet örüyoruz bundan. Şimdi burnundaki bölümü yapalım. Yine sihirli halkayla yeşille başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapat. İlk ilmeğe tığımı geçiriyorum.
Ve ilmek kaydırma yaparak bitiriyorum. Şu bir zincir de çekelim, açılmasın. Dikiş payı bırakıyorum arkadaşlar. Biraz uzun kesiyorum. Burnumuz da bu kadar. Şimdi dikelim parçalarımızı. Burnumuzu dikelim şimdi arkadaşlar. Uzun kestiğim ipimi iğneme taktım. Şu başlangıç ipini de burnunun içinde bırakacağım. Şöyle kıvırdım. İçine yerleştirdim arkadaşlar. Ben daha sonra da yerleştiririm o şekilde. Şimdi size göstereyim. Şöyle ilmeklerimizin ön bölümlerini alıyorum sadece. iki, üç, dört, beş, altı adet ilmeğimin ön bölümünü aldım. Şimdi çekiyorum. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Kapatırken de bu ipi içine yerleştiriyorum. Kapattım. Şimdi bunu buraya tam orta noktaya gözlerle burnunun ve şu ikinci bir ikinci sıraya dikiyoruz. İkisini birlikte dikiyorum arkadaşlar. Kulaklarını dikelim şimdi arkadaşlar. Uzun kestiğim ipime iğnemi taktım. Şöyle gözünden sonraki bir sıraya atlayıp ikinci sıraya dikiyorum. Tam gözünün üstüne gelecek şekilde arkadaşlar. Buraya dikelim böyle. Diğerini de bu gözün üstüne dikerek bakın buradaki gibi tamamlıyoruz. Kulaklarını diktim arkadaşlar. Bakın hem önden hem arkadan diktim. Böyle. Şimdi ayaklarını dikelim. Uzun bıraktığım ipime iğnemi taktım. Yine başlangıç ipimi biraz kısaltabilirsiniz de uzunsa. İçine sokuyorum.
Şimdi bunu bakın, şu arttırmaların bittiği bölüme ilk ikisini, daha sonra da buradaki arttır, kesmelere başladığımız bölümden önceki iki sıraya dikiyorum. Artık bunları göz kararı ayarlayacağız. Şöyle iğneleyebilirsiniz ilk önce dört tanesini. Yerlerini belirledikten sonra dikelim arkadaşlar. Çevresinden tek tek geçerek dikeceğiz. Ayaklarını da dikerek faremizin yapımını tamamladık arkadaşlar. Kuyruğunu biraz şöyle ben çektirdim. O zaman biraz daha inceliyor, daha hoş duruyor sanki. Yapımı bu kadar arkadaşlar. Sorularınız ve önerilerinizi, isteklerinizi yorumlar bölümüne bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.